TRT Radyo 1 İstanbul Radyosu stüdyolarından herkese merhaba. Bugün 9 Aralık Çarşamba Terapi Notları programıyla bir kez daha birlikteyiz. Programımızda ruh sağlığımızı ilgilendiren durumlara yakından bakmaya çalışıyoruz. Özellikle içinde bulunduğumuz pandemi dönemi bize psikolojik durumumuzu korumanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Biz de bu programda uzman konuklarımıza merak ettiğimiz her konuda sorularımızı yöneltiyoruz. Yapım yardımcımız Anıl Çıtak, teknik yönetmenimiz Berkay Küçük ve ben Gönül Gezbul, terapi notlarına hoş geldiniz diyoruz. Hızla değişen dünyada bilimsel ve teknolojik yenilikler toplumsal yaşamı daha da karmaşık ve içinden çıkılmaz hale getirdiği yeni neslinde en iyi şekilde yetiştirilmesi, yeteneklerinin doğru kullanılması, hızla değişen dünyaya ve karmaşık toplum yapısına uyumunun en iyi şekilde sağlanması adeta bir zorunluluk. İşte bu çerçevede de rehberlik ve psikolojik danışmanlık hizmetlerinin önemi öne çıkıyor. İşte biz de bu konuyu konuşacağız bugün. Konuğumuz uzman psikolojik danışman Gülnihal KAÇIRA ÇAPACIOĞLU. Rehberlik ve psikolojik danışmanlığı konuşacağız. Neden önemli? Hangi konuları ele alır? Gençlere nasıl katkı sağlar? Rehberlik ve psikolojik danışmanlık ve son dönemde çok konuşulan Z kuşağını ve pandemi döneminden nasıl etkilendiklerini ve beklentilerini bu çerçevede ele alacağız. Gülnihal Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar herkese.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Ben şöyle bir giriş yaptım ama hemen size yönelteyim. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık nedir?
Rehber psikolojik danışmanlık, öğrencilerin kendilerini gerçekleştirmelerine destek olmak, kişilik özellikleri, psikososyal gelişimleri, yetenek ve ilgi alanlarına dikkate alınarak gelecekte evrensel değerlere sahip güçlü, başarılı ve mutlu bireyler olarak yetiştirmelerini sağlamak amacıyla bilişsel, duyusal, etkileşimsel ve davranışsal müdahale stratejilerinin uygulandığı profesyonel bir ilişki.
Hı hı.
Rehberlik psikolojik danışmanlık birimi anaokul, ilkokul, ortaokul, lise nerede olmak üzere Milli Eğitim'in farklı kademelerinde yer aldığı gibi aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin psikolojik danışma rehberlik bölümlerinde, dershanelerde, aile çocuk mahkemelerinde, Sağlık ve Gençlik Bakanlığı'nda da hizmet vermektedir.
Hı hı. Hı hı.
Ailelere, öğrencilere ve öğretmenlerle birlikte çalışmalar yapmaktadır.
Bu PDR diyoruz kısaca, değil mi?
Evet, evet,
Bir psikolojik yardım hizmetidir diyebilir miyiz aslına bakarsanız?
evet. Yani kişilerin kendilerini bir bütün olarak geliştirmelerini sağlayan ve bu yolculukları sırasında karşılaştıkları sorunlarla başa çıkabilmelerine yardımcı olan ve ruh sağlığını güçlendirmek, aynı zamanda psikolojik sağlamlıklarını da arttırmak amacıyla bilişsel, duysal ve etkileşimsel ve aynı zamanda davranışsal müdahale stratejilerinin uygulandığı profesyonel bir meslek.
Hı hı. Şimdi siz açıklarken kendini gerçekleştirmekten bahsettiniz. Bu kendini gerçekleştirme konusunu biraz açmamız mümkün mü hocam? İşte siz buna yardım ediyorsunuz hani bir gençken, yani bir genç bir insan kendini nasıl bulabilir? Yani rehber psikolojik danışmanlar da onun doğru yolu bulmasına yardım ediyor herhalde, değil mi? Doğru yolu göstermesine.
Evet, yani onların yolculuğunda aslında onların talepleri olduğu zaman rehberlik ve gönüllülük esas.
Hı hı.
Onların talepleri olduğunda onların yolculuğuna yardımcı olan, kendini tanımak şuydu, şöyle ifade edebilirim. Özgüven problemi olabilir, arkadaşlarıyla, okula ya da ailesiyle sorunları olabilir, karar alma becerilerinde sıkıntı yaşıyor olabilir, problemleri çözmekte zorlanıyor olabilir öğrenci ya da iletişimini geliştirmek istiyordur, kapasitesini geliştirmek ve çevreyle uyumlu mu gerçekleştirmek istiyordur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu alanlarda sıkıntı yaşayabilirler. Özellikle ergenlik döneminde bu karmaşaları yoğun olarak yaşarlar. Bu dönemde onlara bir nevi yol arkadaşlığı yapıyoruz.
Hı hı.
Aslında elimizde sihirli bir değnek yok. Onlara sadece ne yapıyoruz? Yollarında rahat yürüyebilmeleri, kendilerini daha iyi ifade edebilmeleri ve farkındalık geliştirmeleri için yardımcı oluyoruz.
Aslında o kadar önemli ki şimdi dediğiniz gibi ergenlik dönemi <laughs> herhalde en sıkıntılı dönemlerinden biri bir insanın yaşamında. Hani bir doğru yolu bulması, önünü görmesi, geleceğe dair işte bir takım beklentilerine yönelik harekete geçmesi, adım atması anlamında sizin büyük desteğiniz oluyor. En çok karşılaştığınız bu ergenlik döneminde sorunlar neler oluyor? Özgüven eksikliği midir en çok karşılaştığınız, yoksa ailevi sorunlar mıdır?
Aile problemleri, özgüven eksikliği, işte kendini anlamakta zorluk yaşayabiliyorlar. Çok fazla uyarana maruz kalabiliyorlar.
Hı hı.
Aileyle, anne babayla aralarındaki kuşak çatışmaları, arkadaşlık ilişkileri de sıkıntı yaşayabiliyorlar. Özellikle bu pandemi döneminde eve kapanmalarıyla birlikte sosyal hayatları sınırlanınca biliyorsunuz bu yaş dönemi sosyal hayatın çok yoğun olarak önemli olduğu bir dönem.
Hı hı.
Öyle olunca bunda kısıtlamada yaşayınca sıkıntı yaşıyorlar, kaygıları artabiliyor. Kendilerini ifade edecek alanlar sınırlı oluyor.
Bu da onları sıkıntıya düşürüyor.
Peki. Hı hı.
Ergenlik dönemini bir hocam üniversitedeyken şöyle söylemişti. Yağmur, güneşli bir günde şimşek çakması gibidir ergenlik dönemi. Bu sadece öğrencileri değil, aynı zamanda anne babalarını da etkileyen bir süreçtir.
Hı hı.
O süreçte sadece öğrencinin değil, anne babanın da yardım alması sürecin daha kolay ilerlemesine fırsat veriyor.
Çok da hani bilinmiyordu psikolojik danışmanlık, rehberlik işte okullarda. Ben okuduğum dönemde öyle bir durumla karşılaşmadım açıkçası. Ama böyle şimdi son zamanlarda gittikçe daha çok fark edilir oldu herhalde, değil mi sizin mesleğiniz? Türkiye'de nasıl görüyorsunuz? Dünyada ve Türkiye'de karşılaştığınız zaman sizin mesleğinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bizim eskilere nazaran daha çok yaygınlaşmış durumda, ancak var olan ihtiyaç da henüz tam karşılanmış durumda değil.
Hı hı. Hı hı.
Anaokuldan liseye kadar, hatta üniversitelerinde böyle merkezleri var. Her kademede her öğrencinin rahatlıkla ulaşabileceği servisler. Ancak işte birazcık kadro sıkıntısı olabiliyor.
Hı hı.
Yeterli istihdam henüz sağlanmış değil. Ancak ailelerin ve öğrencilerin ücretsiz ruh sağlığı hizmetinden yararlanabilecekleri alan psikolojik danışma ve rehberlik servisi.
Hı hı. Normal şartlarda şöyle bir bilgi var, doğru mudur bilmiyorum. Her 250 öğrenci bir danışman psikolog düşmesi gerekirken bu rakam 4000 öğrenciye bir danışman gibi.
Evet.
Bu doğru değil mi? Doğru bir veri.
Evet, yani henüz o yeterli sayıya kadro olarak ulaşılamadığı için 4000 kişilik okulda bir psikolojik danışman çalışıyor.
Hı hı.
Bazen bir psikolojik danışman birden çok okulda da hizmet vermek durumunda kalabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Bunu belki de daha iyi herhalde anlatmak gerekiyor.
Evet.
Hani nasıl yardım ettiğinizi, nasıl destek verdiğinizi öğrencilere. Şimdi bir kuşaktan bahsetmiştik. Eve kapanan kuşak, bu pandemi döneminde herkes eve kapandı. Ama en çok etkilenenlerden biri de gençler. Şimdi bu dönemde de bu Z kuşağını çok konuşuyoruz. Bu Z kuşağı nedir? Önce onu bir anlatabilir misiniz bize?
Tabii. Şimdi her dönemde farklı farklı kuşaklar ortaya çıkmış ve bu kuşaklar isimlendirilmiş. Örneğin 1925-45 yılları arasında doğanlara gelenekselci kuşak denmiş.
Hı hı.
O dönemde ortaya çıkan olaylar, toplumsal olaylar ve o dönemin koşulları doğrultusunda o kuşakta yaşayan insanların genel özellikleri sınıflandırılmış. Daha sonra bir Bebek patlaması kuşağı var 45 ve 65 yıllar arasında. Sonrasında X kuşağı 65 ve 79 yılları arasında doğanları X kuşağı olarak nitelendirmişler.
Hı hı. Ben oluyorum.
Sonrasında Y kuşağı, aslında şimdiki Z kuşağının ebeveynleri olan Y kuşağı 1980 ve 89 yılları arasında doğanlar, X kuşağından da var ebeveynler.
Hı hı.
Z kuşağı da 90, bazı kaynaklarda 97 sonrası doğanlar, bazı kaynaklarda da 2000 sonrası doğanlara Z kuşağı deniliyor ve literatürde de dijital nesil olarak geçiyor bu kuşağın adı.
Hı hı. Hı hı. İnternet kuşağı da belki denebiliyor galiba bazı yerlerde.
Evet, internet kuşağı da olarak da adlandırılıyor. Dilerseniz birkaç bu kuşakta görülen özellikleri sıralayayım ben.
Lütfen. Hı hı.
Bu kuşak teknolojiyle çok içli dışlı ve internet teknolojileri ve dijital donanımları günlük hayatının bir parçası olarak görüyorlar. Aynı zamanda el, göz, kulak ve motor beceri senkronizasyonunun en yüksek olduğu kuşak Z kuşağı.
Hı hı.
Oldukça hırslı oldukları söyleniyor. Diğer kuşaklarla karşılaştırıldıklarında aynı zamanda bilgileri çok çabuk ve hızlı alıyorlar, analiz ediyorlar ve yorum getiriyorlar. Ve aynı anda birden çok işle ilgilenebiliyorlar.
Hı hı.
Bireyselliğe önem veriyorlar. En yeni teknolojik araçları bulma onlar için hiç zor olmuyor. İş arkadaşlarıyla daha çok dost olmayı tercih ediyorlar. Yeniliğe açıklar ve teknolojiyi doğal yaşamlarının bir parçası olarak görüyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda aşırı bireyselleşme ve yalnızlık yaşadıkları ya da yaşayacaklarından ötürü de bu kuşağa yeni sessiz kuşak olarak yeni sessiz kuşak, New Silent Generation, yeni sessiz kuşak olarak anılmaya başlanmış bu kuşak.
Yeni sessiz. Hı hı.
Ve Türkiye nüfusunun yaklaşık %32'sini Z kuşağı oluşturuyor.
Hı hı. Şimdi çok hızlı düşünüyorlar dedik. Takım çalışmalarına yatkın değiller anladığım kadarıyla, yani bireysel değil mi?
Evet, bireysellik daha ön planda bu kuşakta, pragmatik yaklaşıyorlar, daha realistler.
Hı hı.
Risk alma konusunda da diğer kuşaklara nazaran daha tedbirli bu kuşak.
Yani çok ilginç mesela, daha sanki hızlı düşünüp hızlı hareket ettikleri için sanki daha çok risk alacaklarmış gibi düşünülebilir aslında. Öyle değil mi?
Evet, ama daha tedbirli davranıyorlar. Aynı zamanda bir konuya odaklanmaları yapılan araştırmalarda 8 saniye.
8 saniyede odaklanabiliyorlar. Halbuki teknolojik mesela <laughs> gelişmelerin işte özellikle sosyal medya vesaire odaklanmayı ya sıkıntıya soktuğu da belirtiliyor ama demek ki yeni kuşağı etkilemiyor.
Evet.
<laughs> Biz biraz daha fazla etkileniyoruz herhalde eskiler.
Evet, onlar içine doğuyor. Kullandıkları teknoloji hayatın bir parçası.
Onunla beraber gelişiyorlar.
Bir de hani evet, onunla beraber gelişiyorlar.
Yani teknolojiyle beraber.
Öyle olunca da işte aynı anda hem oyun oynuyor, hem bunu yapıyor, hem şunu yapıyor. Bizim Bizim kuşağın, en azından X ya da Y kuşağının nasıl bu kadar bölünebiliyor, bir insan bunu yapamaz dediği şeyler, onlar içinde bulundukları için çok rahat bunu koordine edebildikleri gözlemlenmiş araştırmalarda.
Şimdi odaklanıyorlar ama aynı anda birkaç farklı görevi de yerine getirebiliyorlar mı acaba? Öyle.
Evet, yani bu şekilde tek bir şeye odaklanıp tek bir şeyde derinleşmek yerine birden çok şeyle aynı anda uğraşmayı tercih ediyorlar.
Çok enteresan. Peki şimdi özelliklerinden bahsettik bu Z kuşağının, çok da konuşuyoruz. Bu pandemi döneminde de evimizde kapandık. Gençler daha çok kapandı. 65 yaş üstü ve işte 20 yaş altı gençler. Onları bu kadar işte aslında hem böyle bireysel birey olduklarından bahsediyoruz. Yani daha böyle bireysel evde olma fikri belki de iyi gelmiş olabilir mi onlara? Ne yönde etkiledi sizce Z kuşağının pandemi dönemi?
Öncelikle pandeminin birazcık toplumu nasıl etkilediğinden bahsetmek istiyorum müsaade ederseniz.
Lütfen.
Virüsün ortaya çıkış nedenini tam olarak bilinmemesi, virüsün gözle görünmemesi ve herkesin risk altında olması küresel bir travmaya dönüştürdü bu pandemi dönemi sürecini. Ve travma sonrası beklenilen psikolojik tepkiler de adım adım gözlemlendi.
Hı hı.
Bunlar neydi? İşte hastalık kapma korkusu, mutsuzluk, ümitsizlik, çaresizlik, anksiyete, panik, endişe.
Kaygı.
Bu Covid sadece medikal sağlık krizi değil, aynı zamanda akıl sağlığı için de acil durum oluşturdu.
Hı hı.
Yani gençler fiziksel, psikolojik gelişimlerini tamamlayamamış gençler yeni normale uyumlarını sağlamak ve psikolojik dayanıklılıklarını güçlendirmek için ruhsal desteğe ihtiyaç duydular, duyuyorlardı hala.
Hı hı.
Bu anlamda da ruhsal destek de sunulmalı. Tıbbi desteklerin yanı sıra aynı zamanda bir ruhsal destek programı da mutlaka devreye sokulmalı.
Hı hı.
Çünkü çocuğun kendini ifade etmesine imkan sekteye uğradığı için bu sekteye uğrayan koşullar belirlenmeli, tekrar yeniden yapılanmalı. Aktif baş etme, bu süreçle aktif baş etme ve sorun çözme yöntemlerinin de öğretilmesi gerekiyor bu yaş grubuna.
Hı hı. Hı hı. Dinliyorum.
Çünkü sosyal destek kaynaklarını güçlendirmek ve amaca yönelik hedefler ve adımlar atma becerilerini kazandırmak onların bu süreci daha rahat atlatmasına da yardımcı olacak. Çünkü sürecin getirdiği belirsizlik, yalnızlık, izolasyon, umutsuzluk problemlerle baş etmeyi De zorlanıyor onlar. Bu noktalarda onların güçlenmesi problemlerle baş etme becerilerinde artmasına yardımcı olacak.
Hı hı. Peki siz hangi yöntemleri uyguluyorsunuz danışanlarınıza?
Öğrencilerimle biz pandemi sürecine İTÜ Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde çalışıyorum ben İstanbul'da.
Hı hı.
Pandemi sürecine biz iyi hazırlandık. Okul o süreçte çok zorluk yaşamadık.
Hı hı.
Sistemimizi kurduk. Öğrencilerimle haftalık çalışmalar yaptık. Aynı zamanda ailelerimizle de çalışmalar yaptık. Veli akademileri, o süreçte kaygı, kaygıyla baş etme becerileri, psikolojik sağlamlıkla ilgili çalışmalar, güvenli alan çalışmaları, öfke kontrol becerileri, aile içi iletişim becerileri, işte anne babalara çocuklarla iletişim becerilerine dair hem kendim hem de alandan farklı konularda uzmanlaşmış hocalarım da desteğiyle bir süreç yürüttük.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreçte aile ayağını hiç kesmedik.
Hı hı.
Çünkü ailelerin de rolleri değişti. Onlar da anne babayken birden aynı zamanda öğretmenlik rolünü de almak durumunda kaldılar.
Hı hı.
Evde çocuğun izlenmesi, programının takip edilmesi vesaire.
Evde eğitim. Hı hı.
Anne babalar da rol karmaşasını yaşadılar bu dönemde.
Hı hı. Çoklu bir sistemle süreci yönettiniz diyebiliriz sizi.
Evet, aslında domino taşı gibi hepsi birbirini etkiliyor.
Hı hı. Evet.
O etkilemeleri de mümkün olduğunca ulaşabildiğimiz kadarıyla en aza indirmek ve hitap ettiğimiz işte öğrencimizi, velilerimizi bu duruma karşı güçlendirmek bizim ana hedeflerimizden biri oldu.
Bir de sizin bir İTÜ'nün bir projesi oldu sanırım pandemi döneminde Z kuşağı olmak diye bir proje. Bu projeden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bahsedeyim. Pandemiden dolayı 18 milyon 241 bin öğrenci okula gidemiyor. Bunun 5 milyon 630 bini de liseli. Şimdi arkadaşlık ilişkilerinin önemli olduğu, aileden ayrışmaya çalışılan ve ergenlik döneminde eve kapanması onun için zorlayıcı olan öğrenciler için neler yapabiliriz derdine düştük. Aslında kendimiz hepimiz bireysel okullarımızda bir şeyler yaparken onları da farklı platformlarda bir araya getirip nasıl bir çalışma yaparız diye dertlenen 10 psikolojik danışman bir şekilde birleştik ve Pandemide Z Kuşağı Olmak isimli bir eTwinning projesi hazırladık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Projemizdeki amacımız da şuydu: psikolojik sağlamlığı korumak, farklı illerde ve kültürlerden akranlarıyla buluşup duygu paylaşımını sağlamak, öz disiplin becerilerini geliştirmek, pandemi sürecini sağlıklı geçirmesini sağlamak, aynı zamanda etkili zaman yönetim becerisini kazandırmak, kaygıyla baş etme becerileri, Bilinçli internet kullanımı, online eğitim sürecini iyi yürütebilme ve aile içi iletişimleri güçlendirme gibi konularda onlarla online platformlarda bir araya gelip çalışmalar yapacağız bu projemizde.
Hı hı. Bu ne zamana kadar devam edecek proje?
Projemiz Kasım ayında başladı. Nisan ayına kadar devam edecek. Konya, Hakkari, Balıkesir, Erzurum, Tekirdağ, Niğde, Ulukışla, Denizli, İstanbul'dan 2 okul, Bursa'dan bir okul, toplam 10 okulun öğrencileriyle 50 öğrencinin içine dahil olacağı bir proje bu.
Hı hı.
Nisan ayına kadar sürecek.
Hı hı. Sonuçta yani ne gibi sonuçlar bekliyorsunuz, öyle sorayım.
Sonuçlar şunu bekliyoruz projenin sonunda: en azından akranlarıyla duygu sağaltımı sağlayacaklarını ve yalıtılmışlıklarını birazcık önüne geçebilmeyi, pandemi sürecinde bireyin kendini keşfedip üretkenliğini arttırmasını ön planda tutmak istiyoruz ve kendi üretkenliklerini arttıracakları çalışmalar yapacağız ve farklı kültürlerle tanışmak, en önemlisi empati becerilerini geliştirmek ve iletişim becerilerine de katkıda bulunmak.
Hı hı. Hı hı.
Diğer bir amacımız da beklediğim sonuçlardan biri de öğrencilerin öz disiplin becerilerini geliştirmek, zamanı etkili kullanmalarını sağlamak ve psikolojik iyi oluşlarını arttırmak.
Aslında bu proje hepimiz için herhalde işe yarar bir <laughs> proje. Yetişkinlere de gerekiyor sanırım bu psikolojik sağlamlığımızı korumak, işte bu dönemde üretkenliğimizi arttırmak gibi konular. Ne dersiniz hocam?
Evet, projede ailelerle yapılacak çalışmalar da olacak etkinliklerimiz arasında.
Hı hı.
Aslında biz 50 öğrenciyle birlikte 50 öğrencinin evine de dahil olmuş olacağız ve onlar da anne babalarıyla birlikte çalışmalar yapacaklar ve yetişkinlere dolaşmış olacağız.
Hı hı.
Evet, çok küçük bir örneklem belki ama biz küçücük de olsa bir fark yaratmanın çok önemli olduğunu, o farkın daha sonra başka farkları da sebep olacağını, iyi sebepler olacağını düşünerek yola çıktık.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel bir proje.
10 arkadaş birlikte bu projeyi hazırladık.
Aslında önce tüm Türkiye'ye, oradan da dünyada da belki örnekleri de vardır bunun mutlaka ama hani benzer projeler. Bu dönemde özellikle bu bahsettiğiniz konular hepsi teker teker çok önemli. İşte farklı kültürlerle tanışmak, iletişim becerilerinin artması, daha içe kapandığımız bir dönem çünkü bir nevi.
Evet.
Öz disiplini geliştirmek, psikolojik sağlamlığı korumak, zamanı etkili kullanmak en önemlilerinden biri bu herhalde, öyle değil mi? Zamanı biraz kötü kullanıyoruz özellikle bu dönemde.
Biraz da onların o iç zenginliğine, aslında keşfedebilecekleri iç zenginliğine de birazcık ulaşmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani evet, ortada bir sorun var. Bu sorun bütün dünyayı etkiliyor. Bu bizim gerçekliğimiz. Bu sorunları göz önünde bulundurarak biz ne yapabiliriz ve kendimizi nasıl güçlendiririz? Aslında sorunlar yanı başında da başka becerileri geliştirmemize yardımcı olan fırsatlardır bir yanıyla da.
Hı hı.
Bu dönemin sonunda belki olaylara daha bilgece bakabilme, var olan durumlardan ders çıkarabilme, sevdikleriyle ilişkilerini güçlendirebilme, yaşamın getirdiği belirsizliklerle baş edebilme becerilerinin artması ya da yeni deneyimlere açıklık, zorlanmaya dayanıklılık gibi kazanımları olacak bu dönemin.
Hı hı.
Bu süreci geçirirken de öğrencinin bir fiil içinde bulunduğu aktif olarak, öğrencinin yoğun olarak, aktif olarak yürüteceği çalışmalar yapacağız bu projede.
Hı hı. Hı hı.
Böylece öğrenci hem kendi iç gücünü ortaya çıkaracak ve keşfetmiş olacak, hem de diğer arkadaşlarıyla, işte İstanbul'daki bir öğrenci, Hakkari'deki bir öğrenciyle bir platformda buluşacak.
Hı hı.
Uzakları yakın edeceğiz aslında ve böylece bir akran dayanışması da sağlamış olacağız.
Evet. Sonuçları da konuşuruz herhalde bir dahaki programda diye düşünüyorum. Çok da isteriz.
Çok sevinirim ben de sizinle paylaşmayı heyecanla bekliyor olacağım.
Çok çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Görüşmek üzere tekrar.
Ben çok teşekkür ediyorum fırsat verdiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Uzman psikolojik danışman Gülnihal Kaçıra Çapacıoğlu bugünkü terapi notlarının konuydu. Psikolojik danışmanlık ve rehberliği konuştuk. Pandemide Z kuşağını konuştuk. Projeleri konuştuk. Programımızın da sonuna geldik. Haftaya çarşamba günü saat 17 haberlerin ardından yeniden buluşmak üzere. Anıl Çıtak yapım yardımcımız, teknik yönetmenimiz Berkay Küçük'le birlikte Gönül Gezbul, ben. Hoşçakalın diyoruz.